Ya.
Oh be.
Ay.
Kağıt kimin?
Açtılar ki.
Hadi herkes birlikte açıyor. Herkes birlikte açıyor. 1, 2, 9.
Ben önce baba olarak ben açayım.
Sonuncu benim.
Oh.
Şeker getireyim.
10 küp şeker.
Bana girdi amına koyayım.
10.
Kağıdı da paylaşamadınız ha.
Kızlar fazla bağırmayın.
Evet harbiden de Allah'tan sondakini ben almışım.
Vay fazla bağırmayın.
Harbi harbi.
Nasıl kork.
Bağır.
Abi çok heyecanlıyım.
Kanka bir bardak su getir yiyorum.
Oğlum su getirin lan.
Dur oğlum en son beraber, en son beraber oğlum.
Bağır.
Hayır hayır.
Hayır.
Tam oyun döndükçe.
Ya biliyordum bunun bana geleceğini. Hiç
Al kolayla.
Benim de içime de.
sevmedim bir ceza ya.
Kolayla devam et.
Kaç tane? 4, 5, 6,
Kolay değil kanka.
Oğlum beni zarara sokuyorsunuz.
9, 10.
Oh.
Hadi birader sana da.
Hadi afiyet olsun kardeşim.
Ya.
Hep aynı kağıtlarla mı olacak?
Yarasın.
O zaman
Yarasın yavrucuğum.
kağıtları sen al.
Götür. Ay daha 9 tane var.
Bağırmayın fazla bak cam açık ya.
Kağıtları kameramana verin. En iyisi o. Karıştırsın kafasına göre koysun. Hani demesin.
Bir çevireyim.
Bana daha yakın gördün mü?
Hayır hayır ben bakmayacağım.
Ağzını tutamaz lan.
Hani demesin millet o karıştı ben karıştırdım sen karıştırdın falan demesin.
Oğlum 7 bardak suyu nereye dökeceğim ben onu?
Gökhan'ın suratı değişmekte şu anda arkadaşlar. 10 küp şeker yiyor ceza olarak.
Evet şu anda nefes alacak delik arıyor Gökhan.
Ömer sana gelecek bu sefer. Ömer de korktu. Onlu vardı ya elinde. <laughs> En küçük o mu zannettin?
Onlu dedim ya ayva yedim ama. Herkes baktım sana az çıktı.
Moruk kola iç biraz kola. Erite.
Dokuzluyu görünce bir rahatladım zaten böyle.
Moruk hepsini biraz iç bence.
Of of of.
C yanacak bu.
Evet.
Moruk hepsini biraz, hepsini biraz.
Orospu çocuğu kola çok kötü geldi.
Gökhan'ın cezayı sen buldun. Sana patladı.
Biliyordum onun bana geleceğini.
Ben sana dedim 5 tane yiyelim diye.
<laughs> Daha 3 tane var Gökhan'cığım.
Asıl çektim.
Ben yeni demiştim lan.
Pardon. Asıl
O
Hadi bak hadi.
çektim.
7 bardak suydu yavrucuğum.
Baba olaraktan.
Karıştırmıyorsun.
Çek beni çek.
Ulan harbiden yedi ya.
Oo.
Oğlum su getirin lan.
Bir şey söyleyeyim mi?
Al kanka.
Ölme ölme hadi.
O zaman direkt 9'u kimin eline gelirse direkt ayva yedi o zaman. Bir en ufak 9'u var aynı kağıtlarda.
Abi bilmiyorum.
Çok akıllısın be.
Bak.
Kanka bekletme direkt kalk kut yut gitsin.
Gitmiyor.
Gider gider yavrucuğum.
Girsin oğlum yine. Bize ruj muj gelse boya moya ne bok yiyeceğiz.
Ruj yok zaten. Ayakkabı boyasıyla yapılmış.
Bende var ruj.
Bir daha bana gelmeyeceği ne malum.
Ruj bende var.
Bir daha gel.
Bir de onun üstüne 10 bardak su
Bu oyundan hiçbir şey belli olmaz.
Abi
içersen seni kimse tutamaz.
Kanka bak şurada yerde de var.
Yani hiç ceza almayan da olacak.
Onları da
Al işine söyle.
bir dakika. Kartları kameramana verin abi. Hep bu karıştırsın koysun.
Biz orospu çocuğu muyuz oğlum?
Oo.
Hayır onunla alakası yok.
Ne alakası var lan?
O şimdi ben de karıştırayım, o ben de karıştırayım, o ben de karıştırayım.
Konuşturma. Herkes karıştırsın.
Heyecanlıyım ya. Keşke bana su çıksa ya.
Hadi birader hadi.
Herkes karıştırıyor.
Nasıl kardeşim?
Böyle karıştırıyoruz.
He?
Midem mahvoldu yemin ediyorum.
Bunun şeyi yok.
Oo, hadi.
Oğlum o bela...
Serkan ne biçim bakıyorsun kameraya?
İkinci ceza ne?
Çek beni, beni çek lan.
Can hadi can.
İkinci ceza ne?
Çek beni. Ha tamam.
7 bardak su.
Nasıl karıştırıyorum?
O bana gelsin ya.
Hile yok. Hile yok.
Vallahi razıyım.
Bana hiç gelmesin, hiçbiri gelmesin.
Hile yok.
7 bardak su bana gelsin, rahatlayayım.
Can gel yavrum. Sırada ne var moruk?
Can hadi.
7 bardak su, hiç korkmuyorum.
Bir dakika ya, cezayı getiriyorum.
Çiz, çiz oğlum.
He, cezayı bu bardak olmasın ama çok
Çiz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur, dur.
Bir dakika dur. Herkes gelsin.
Dur birader, ben ayarlıyorum.
Yazdım Gökhan'cığım.
Herkes rahat olsun.
7 bardak su bana gelsin, hiç farkında olmaz.
Dur birader.
Hadi çekin.
Seç. O benim.
Abi hep ben en sona kalıyorum. Sikerim beraber tamam.
Bana gel.
Neyse tamam.
Açın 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 açın. Herkes açın.
Bağırmayın fazla ya.
Oo.
Ne? Koy bakalım.
Kahvede misin?
O bardak kanka o bardak ideal
Oğlum ne
7 bardak.
değil.
İç, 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 iç.
O çok büyük.
Ağzına kadar doldur kızım.
Bu bardak büyük birader.
Ya
Aynen.
Normal su bardağı işte.
Geçeceksin o işi. Ben de onu geçtim.
7 bardak içilir mi?
iki bardak tamamdır.
10 bardak su cezasını 10
7 lan 7.
Bak cezayı paylaşabiliriz.
demiş.
7 lan bak. 7 7.
Ha 7'miş pardon.
Onu ben içeyim. Sen bana göre benim cezayı sen iç.
Ya sus sen de salak salak konuşma.
Öyle bir şey yok.
Yarasın.
Bir bardak da ben doldurayım.
1.
Bir bardak da ben doldurayım.
Burnuna yapacağım.
Herkes
Kaç? 7 bardak mı?
Herkes birer bardak oldu.
Yeter moruk yeter.
Ya yeteri materi yok kardeşim.
Zaten bardak büyük.
Ağzına kadar bana ne?
Normal bildiğin su bardağı.
İç.
Bardak büyük.
İçeceksin hadi.
Öyle
İtiraz yok abi. Baştan belirttik cezayı.
Çekiyorum sen merak etme.
İşte sana da sakal olsun.
Ay sıralı ne lan?
Hadi bakalım.
Hadi oğlum. İç iç.
Alnına bir sakal yapacağım. Bir kaşık acı biber var sırada.
İç hadi.
2 daha 2.
Daha ikinci.
daha iki içeceğiz.
Moruk o 9'u hiç görmek istemiyorum.
Oğlum bu su yetmez lan. Sen direkt bunu al iç bence oğlum.
Ha 2 bak. 2.
Sakin iki.
Daha 5 bardak su.
Nerede çok?
Kova getir lan.
Doldur oğlum sen de şerefsiz.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam.
Tamam oğlum bak küfür ettirme ya.
Ben yerken gülüyordun ama şerefsiz.
Ulan ben ne kadar güldüm? En az ben güldüm.
Hadi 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 hadi.
Hadi hadi.
Mırma.
YouTube'a mı vereceğiz bunu şimdi?
3.
İyi gidiyor moruk.
Yarasın.
Altını solu ver.
7 bardak şimdi oldu.
Diğer elinle iç. Suratın görünmüyor.
Meraklanma işte şimdi göreceğiz.
Suratın görünüyor.
Sigaranı at. Söndürdün mü hemen?
Ha.
Ne söndürüyorsun oğlum ya? Sigara içiyorsun.
Almanya.
İç iç suyunu iç.
4.
Diğer elinle iç. Suratın görünmüyor.
Hadi.
Sigara migara yok, suyunu iç.
Hadi hadi. Çocuk kesin olur lan. Hadi hadi hadi.
Ya Serkan ya.
Ya tamam.
Ne yapıyorsun kardeşim ya?
Bak. Normal şartlarda Neşa'da içeceğiz kardeşim.
Ya iç şunu ya, şerefsizlik yapma.
Bak.
Adam akıllı suyunu iç. Ne doldurursa o.
O zaman kardeşim bak şu bardağa. Moruk o zaman bana bak.
Bir kaşık acı biber.
Bak tamam gör. Herkes gör.
Son bardakta full yapacağım, tamam mı?
Ha?
Adama bak, bardağın bile pazarlığını yapıyor.
Son bardakta full yapacağım.
İç işte ya.
Bir dakika. Bir kaşık acı biber çay kaşığı mı? Tatlı kaşığı mı?
Ulan niye ben duble
Hadi
Yemek kaşığı mı?
bardak dolduruyorum?
hadi ne duble bardak. Onunla içiliyor.
Tatlı kaşık.
Tatlı kaşığı.
Kaç oldu?
Evet.
3 mü oldu? Dördüncü bu.
Dördüncü bu.
<laughs> Ya bir tane leğen getirsene kusar musar.
Tek tek. Dur yavrum abi.
4 değil mi? Şimdi 4'ü çek.
Ter bastı.
Kaç?
4.
Şuraya ayağımı.
Kızım o bardak büyük. İyice olmuş.
4. Karıştırma.
Sürahi yetmedi ama.
Bu beşinci.
Bu 5. Dibini görüyor, teyzini görüyor, hesabı yapıyor.
O bana gelseydi var.
Dökme lan alttan. Damlaları dökerim ha.
O bana gelseydi bitirirdim o sırayı. Suyu çok seviyorum. Bir de acayip içesim var.
Şerefsiz.
7 bardak şunu ya.
Oğlum 7 bardak çıktı tam ya.
6. Şurayı da yalan.
Hadi altıncıyı da çek.
Sigara ver bir tane.
Sigaraya geçeceğim.
Aga sigara yok. Ver lan bir tane. Sigara yok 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 sigara yok.
Ya iç, iç. Suyunu iç kardeşim. Ne var ya arada sigara yakmak ya Serkan? Salak mısın abi ya?
Cila yok.
Olmaz abi, kurutur boğazı. Öyle bir şey olmaz ya.
Cila yok oğlum.
E Serkan ne yapıyorsun kardeşim ya?
Cila yapalım, bırakma beni.
Yeni kural mı çıkartıyorsun? Lan hepsini kurallarına göre mi oynayacağız? Oynuyoruz işte. Bakmayın adamı.
Ne arada sigara yakıyor falan. Ne oğlum o?
Beyler çok fazla ama ha.
Cezanı çek işte.
Çekiyoruz işte, görmüyor musun?
Arada sigara yakıyor adam ya.
5 bardak. Aga su yetmedi ha.
Yok oğlum lan. 7 bardak çıkıyor tamam işte.
6.
Tamam oğlum, onu da için yeter herhalde.
Ha yetmez oğlum. Su şey etmedi zaten.
Al.
7 bardak oluyor onun içtim oğlum.
Artık bu kadar kalmış ya.
Hayır oğlum al içecek mi bu bardak?
Ne kadar su içmez diyorum.
Çıkar çıkar.
Oradan iki bardak.
Çıkmazsa devamını kola yaparız.
Şerefsiz dibinde bırakmasın.
Çıkmazsa devamını kola yaparız.
Bir sürü ice vardı çocuklar olsun.
Tamam işte oğlum, daha ne olacak?
Tamam işte. Tamam işte oğlum.
Dur moruk sonunu duble yapacaktık. Ya biraz da. Yapma yapma ya.
Yok yok tamam lan.
İyi hadi iç bakayım. Bunlar sana ver ya.
Şu havluyla şuraları silsenize.
Sen ve sen.
İşine bak işine. İşine bak. Cezanı çek.
Bir devam eder misin Ömer?
Bak çek.
Kemirmem lazım.
Ömer. Devam et. Telefonum çalıyor.
Hadi son bardağı da iç.
Sen devam et.
Benim telefonum çalıyor. Devam et diyorum.
Ya tutmuyor ya.
Hadi son bardağını da iç.
Aga hadi bak video yetmeyecek.
Ver bana.
Bundan sonra kapat, diğer cezalarda devam edeceğiz.
O zaman ayrı ayrı video oluyor kanka.
Tamam ayrı ayrı olsun ya. Farklı farklı. YouTube'a veremeyeceğim çünkü hepsini.
YouTube'a verin.
Veremeyeceğim.
Ha tamam.
Bir şey demedim.
Kapat bunu, kapat şimdi.
Ama Senseko yine güzel cezayı aldı ha moruk.
Şurayı bir daha silsene.
Temiz moruk.
Oğlum en temiz en temiz ceza.
Temiz ceza moruk. Harbiden temiz.
Daha dur oğlum.
Al.
İyi tamam o zaman.